Affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim, canım, canım, canım. Kendimi öldürürüm. Ya ben ne yapacağım ya Rabbim? Affetmek de isteyem ya.
Gitme. Gitme. Sen gidince senin.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen.
Buraya gelir misin? Mehmet.
Efendim.
Gelir misin?
Ne var ya?
Bunu yirmiye kadar sayacağım. Elinde tutabilirsen yüz dolar hediye.
Böyle mi?
Evet.
yirmiye kadar.
Evet.
Ben elliye kadar da tutarım.
Tamam.
Tutuyorum.
Ha bir de bu da vardı.
O ne? Bu ne alaka?
O da var işin içinde.
Tutamıyorum ki ya. Tamam, tuttum.
Tamam.
Say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Ya var ya. Allah seni bildiğin gibi yapsın. Gel lan buraya.
Merhabalar, siz tanıyabilir miyiz?
Ben bir şey rahatsız etmeyin. Çay içiyorum bak, başkasına sorun. Allah aşkına.